Şu an hayat taşıyan kablo kopuk. Şu an hayat taşıyan kablo kopuk, manevi bir boşluk. Bu boşluktan yedi cehennemin kapısını açtılar. Bir hipnozun altında ölüme doğru gidiyorsunuz. Haberiniz bile yok. Ölüme doğru gidiyorsunuz. Dikkat edin. bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırla ehli küfre boyun eğdirmeye çalıştılar. Ve o esnada hayat taşıyan kablo koptu, manevi bir boşluk. Bu boşluktan yedi cehennemin kapısı açıldı aynı anda. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam devreye gire, girdi. Ümmeti ve bütün insanlık yok olmasın diye. Ve ölümüne bütün insanlık adına büyük bir cenk yapıldı bu ülkede. En son cephe Alanya'nın Konaklı semtindeydi. Bunu bilen münafıklar, zalimler o bölgeye gittiğimizde on tane Müslüman kardeşimin gelmesi gerekiyordu. Gelmediniz. Gelmeyince bu durumu fırsat bilen münafıklar, zalimler sizi satın aldılar. Ve Allah rızası için yapılan mescidi kirletince Cenab-ı Allah dayanmayıp mahkeme-i kübrayı yeryüzüne taşıdı şeriatın kılınçlarıyla. Adem babamızdan bugüne kadar Mahkeme-i Kübra'nın yeryüzüne taşındığı görülmedi. Bu size gösterdiğim ne biliyor musunuz? Ay. Evet, normal ay. Telefon niye böyle yapıyor bilmiyorum. İnsanın kalbi gibi güm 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 atıyor. O bile korkuyor herhalde. Kıyamet kopacak diye. Telefondan anlamıyorum. Ne olup bittiğini de anlamıyorum da. Kazaran şey yapın. Bu videolarımı acilen alın. Geçen biri dedi, abi dedi, senin bu videoların darbeciler savcılık aracılığıyla engel atıyor dedi. Vallahi dedim ben ne internetten anlarım, ee, ne şundan bundan anlarım. Bakın şu, gördünüz mü? Bu stand alarm verilmiş. Bu ülke ve bütün dünya büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Set açık. Set demek manevi boşluk. Bu boşluktan yedi cehennemin kapısı açık. Şu an Mehdi'yim, Kutup'um, Gavs-ı Azam'ım, dünyayı kurtarıyorum diyenlerin hepsi sahtekar. Cenab-ı Allah onların kellesini gövdesinden ayırınca görürsünüz ama Nemrut ve Firavunların akibeti gibi bir akibet bekliyor. Bugün ay çok garip. Sanki o bile git diyor yani, bu millete güvenme diyor. Bak Allah rızası için bir şey yaparsın bu millete katlettirirler sonunda. Son kurban, en iyisi eve gideyim. Ne yapak? Geçen benim evin önünde uzaktan teknik takibi aldı lüks arabayla. Ben de dolmuş parasını zor buluyorum. Lan ne kadar ucuz beleşçi insanlarsınız. Ondan sonra e, gözdağı verdiler. Nedeni e, emniyete götürdüm, belge verdim. Bacım dedim, evrak bölümünde dedim, emniyet müdürüne selam söyle, örgütler eyleme başlayacak, kurban alacaklar. O da diyor ya sana ne diyor? Telefonları niye satıyorsun? Niye doğuya gidiyorsun? Yarın onların başına gelenler senin sevdiklerinin başına gelsin. Vay be, o abimize bir sahip çıksaydık da Bu şekilde feci bir şekilde can vermeseydik dersiniz ama son pişmanlık fayda vermez. Allah için önceden ne yapabildiysek, ne yapıyorsunuz, ne yaptırıyorsunuz, bu paylaşımları alın. İçinizde gerçek vatansever Müslüman da varsa araştırın. Ee, Cenab-ı Allah'ın emriyle bulunduğumuz bölgede siz varsınız. Bunlar sinsi sinsi pis pis size gülüyorlar. Siz Mustafa Usta'yı Allah rızası için yaptığı yerlerde bulamadınız ki bizi bulasınız. Çünkü oralarda siz vardınız. Siz, siz varsınız. Size oraları dağıttırıyorlar. Kendinizi, aslınızı, özünüzü, canınızı bulmayasınız. Karanlığın içinde kedinin fareyle oyun oynadığı gibi sizi yok edebilmek için. Bu akıl hastaları sizi yok ederse Cenab-ı Allah'ın emridir. Biz de onların kellesini gövdesinden ayırırız. Kıyamet kopar, verecek bir mücadele de kalmaz.